Aldı ya şimdi. Olcay'la birlikte aldılar tamam mı bunlar? Parayı Olcay'la beraber verdiler. Sonra bunların TBL'yi aldığı adamı Mesut PM atmış. Ama şans işte. Mesut demiş ki selam işte kardeş TBL alacağım ben, satıyor musunuz falan. Bunlar da evet demiş işte. Demiş ki bu demiş ki Bisko'da çalışıyor mu demiş. O da demiş ki Bisko'da bir çocuğa sattık demiş. Ali'nin nickini vermiş.
Ee,
Biz demiş Bisko'da bunlara sattık. Bunlara sor, çalışıyorsa sana da satalım demiş. Biz sana TBL verdik ya demiş. Onun demiş güncel sürümü geldi demiş. Sen onu bize at demiş. Biz sana güncel şeyini verelim demiş.
aynen.
Ali'ye böyle yedirmiş tamam mı? Ali de inanmış. Ama kanka o TBL firmasının adı da Premius TBL mi öyle bir şey?
Ben bilmiyorum.
TS de 12'le girmiş.
Ya yani Mesut'un anlattıkları doğru.
Aynen aynen.
Aynen öyle kanka.
Anladım.
Kanka TBL dediğin tamam mı? Klasör. Yani klasörü klientin içine attığında o direkt kendi otomatik, yani program falan değil. Her basar basmaz şey direkt kendi aktif oluyor. Eli kalkmıyor Ali'nin.
Anladım. Peki nasıl yarım el mi tam el mi nasıl bir şey oluyor? Ya eli yarım mı kaldı?
Kanka yarım el ya.
Yarım el.
Yarım el.
Yarım el yarım. Bile alan atarken elin hiç kalkmıyor. Hep elin yerde.
Anladım. Peki Ali sadece kendisi mi açıyordu yoksa herkese veriyor muydu? Açtırıyor muydu arabalar?
Yok canım. Ali de var. Olcay da var. Akif'le bende vardı.
Bende var.
Akif'le bende vardı.
O da yetiyordu zaten ırka kapatmak için değil mi?
Kanka ya biz Ali bak şöyle kanka bizim player'lığı beğeniyordu anladın mı? Biz öyle zaten TM aldı. Ondan sonra hani dedi ki siz zaten dedi biliyorsunuz dedi. TBL'yi de koyun dedi. Hani TM'de 3-4 kişi kemik tayfa anladın mı oynamayı bilen.
Anladım.
Bizi onlar
Emre sen gidip demedin mi kanka bizden birisi iftara gitti. Sonra devam edelim dedim mi demedim mi?
kardeşim ben dedim ya şey Cano gitti iftara. Ali de dedi ya sana bizden bir kişi iftara gitti 5 dakika sonra atarız dedi.
Tamam ilk ha tamam.
Ali de dedi onu.
Tamam dinle işte bunu. Ali de dedi de işte Ali geçen TS gelmiş diyor ki. Dedim VS yarım kaldı dedim. Devam et dedim. Diyor ki sen diyor gelmedin kaçtın diyor bana TS'de. İlk iftara giden sizden miydi adam bizden miydi?
Aa, oğlum bizden lan bizden Cano gitti daha. Come on var ya peşe dedi. Come on come on. İftarın 2-3 dakika yemeğini yiyip gelecek dedi. 5 dakikaya gelir dedi ondan sonra da sana. Sen dedin ki biz hazırız başlayacak dedin. O dedi ki 5 dakika bekle dedi. Bizde adam dedi yemeğe gitti dedi. 5 dakikaya gelir dedi işte.
Ha, tamam ondan sonra ben de Oğuz'u gönderdim dedim git pide alacaksan al dedim.
Ha, ha,
Ondan sonra demedim ben size iftardan sonra şey CSV'den sonra devam edelim.
sen ha, aynen sen dedin ya CSV'den sonra devam edeceğiz dedin.
Evet tamam. Sence şimdi sen de şimdi Emre sence bu doğru bir şey mi? Adam 2-1 yarım kalan bir VS'yi çekiyor YouTube'a atıyor.
Kanka bak şimdi.
Bizkon sayfasına atıyor.
Sonra adamın kemik tayfadan 2 kişi yok. Şu anda adamın kemik tayfası 5 kişi. Bak dikkat et dışarıdan o Doğan Deniz yok mu? Doğu Mix. Onunla şey var BS'de. Paçke Come on. Bu da niye biliyor musun? Bak kendi teamından adam var, güvenemediği için almıyor.
Anladın mı? Güvenemediği için almıyor onları. E almayınca ne oluyor? Şimdi kemikten de iki kişi çıkınca Ali de şimdi VS'ye gelmiyor.
Atarım denizde kumananda midye yerim, o midyeyi sindire sindire. 63 style'a ben tam bir Kürt. İran stili belanın yeğeni. Senin başını çıktığı yere sokarım. Orospu çocuğu, bir daha dayıma laf atarsan var ya alayınızı sikerim lan. Orospu çocuğu.